Arkadaşlar bir tane sivrisinek var. Onu yakalamaya çalışıyorum. O yüzden bu hallerdeyim. Lanet olsun. Mayday mayday. 5 defa sağ kulağıma pike yapmış o pislik sivrisineği yakalamaya çalışıyorum. Kafayı yiyeceğim. Lanet olası 15 dakika içinde 5 defa kulağımı pike yaptı. Bütün uykumu aldı gitti. Işığı açtım, ortada yok. OÇ. Şu an beynimde doktor derdime bir çare şarkısı dönüyor. Kafayı yiyeceğim.
Aman doktor, canım kuzum doktor, derdime bir çare. Çaresiz dertlere.
Arkadaşlar ben kafayı yiyeceğim ya. Işığı kapatınca gelen, ışığı açınca kaybolan sivrisinek olur mu ya? Akıllı mı bunlar? Çıldıracağım. Arkadaşlar herkese selam. Şu anda battaniyenin altındayım ve bu sivrisinek operasyonunu yürütüyorum. Bu sivrisineği yakalayacağım ben. Artık kesin kararlıyım. Görüşürüz. Arkadaşlar sabah saat 5.30 itibariyle o lanet olası sivrisineği yakaladım. Ve artık uyuyabilirim.